Merhaba değerli izleyicilerimiz. Medical Point Gaziantep Hastanesi Yaşama Dokunanlar programına hoş geldiniz. Ben Melike Yıldırım ve bu haftaki canlı yayın konuğumuz radyasyon onkolojisi uzmanı Sayın Doktor Ali İhsan Şeran ile radyoterapi yani ışın tedavisi ve uygulama alanları hakkında konuşacağız. Aynı zamanda siz değerli izleyicilerimizden gelen soruları yanıtlayacağız. Ali İhsan Hocam hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Canlı yayın sorularımıza geçmeden önce izleyicilerimize kısaca kendinizden bahsetmenizi rica edeceğim.
Tamam. Ee, adım Ali İhsan Şeran. Ee, Ankara Tıp bin dokuz yüz seksen dört yılı mezunuyum. Ee, ihtisasımı Ankara Numune Hastanesi'de bin dokuz yüz doksan üç yılında tamamladım. Devamında Ankara Demetevler Onkoloji Hastanesi'nde dört yıllık bir e, brakiterapi yani internal tedaviler üzerine kendimi geliştirdikten sonra Adana'ya, şehir Adana'da e, Numune Eğitim e, Araştırma Hastanesi'nde ve özel bir merkezde çalışmaya başladım. on iki yıldır da e, Gaziantep Medical Point Hastanesi'nde radyasyon onkoloji uzmanı olarak çalışmaktayım.
Tekrardan hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Müsaadenizle ben ilk sorumuza başlamak istiyorum.
Tabii ki, tabii ki.
Radyoterapi yani ışın tedavisi nedir? Bizlere kısaca bilgi verebilir misiniz?
Tabii radyoterapi tedavisini anlatmadan önce radyasyonun ne olduğunu kısaca söylemem gerekiyor. Radyasyon dalgalar veya parçacıklar halinde taşınan özel bir enerjidir. Bu özel enerjinin yani radyasyonun yüksek dozda, yüksek enerjili şekilde kanser tedavilerinde veya benzeri tedavilerde kullanılmasının adı da radyoterapidir. Yani radyoterapi özetle yüksek enerjili radyasyonu kullanarak hastalıkları tedavi etmektir.
Ee, hocam radyoterapiyi hangi hastalıklarda kullanmaktasınız?
Evet, genelde e, Vücudumuzun bütün organlarında gelişebilen, bütün dokularda gelişebilen kanser hastalıklarının hemen hemen yüzde altmışında radyoterapi kullanılmakta. Kanser hastalıkları dışında da e, kanser vakası olmayan, iyi huylu veya benzeri hemanjiyom gibi kan damarları genişlemesi şeklinde oluşan bir takım hastalıklarda da radyoterapi başarılı kullanılmakta. Ama ama ana amaç, ana tedavi yöntemimiz kanser hastalarını iyileştirmek.
Ee, hocam bizlere biraz da radyoterapinin nasıl uygulandığından bahseder misiniz? Örneğin iyi kitlelerde de radyoterapi uyguluyor musunuz?
Nerede uyguluyorum?
İyi kitlelerde de, iyi huylu kitlelerde de radyoterapi uyguluyor musunuz?
Tabii tabii onu, onu, onu anlatacağım şimdi zaten. Yani e, genel olarak demin de söylediğim gibi kanser tedavisinde kullanılan ana tedavilerden bir tanesi. Yani cerrahi kadar, kemoterapi kadar önemli ve etkin bir tedavi. Bazı hastalıklarda hatta tek başına radyoterapi, cerrahisiz veya radyoterapisi de, kemoterapisi de kullanılabilmekte. Örneğin ses tellerinin tümörlerinde, örneğin erken evre akciğer kanserlerinde sitotaktik olarak tek başına radyoterapi etkili bir tedavi yöntemidir. Yine bugün prostat kanserlerinde, özellikle erken evre kanserlerinde prostat kanseri tek başına tedavi yöntemidir. Genel olarak e, radyoterapinin e, kullanım şekli üç ana temel noktada özetleyebiliriz. Bizim de şu anda hastanemizde uyguladığımız eksternal dediğimiz özel bir cihazla hastanın dıştan tedavi verilmesi. Buna eksternal radyoterapi diyoruz. Tedavilerin büyük bir çoğunda zaten meme, akciğer, rektum, bağırsak kanserleri, baş boyun kanserleri bu tedavi yöntemiyle yapılmakta. İkinci bir tedavi şekli internal tedavi dediğimiz tedaviler. Bunlar da genelde tümör yatağına, tümörün içine radyoaktif çubuklar yerleştirmek. Kalıcı da olabilir, geçici bir sürede yerleştirebilir. Geçici süre yerleştirme genelde e, rahim kanserleri ve rahim ağzı kanserlerinde eksternal dediğimiz bizim yaptığımız radyoterapiden sonra tamamlayıcı olarak yerleştirilmekte kısa süreli, süreli bir şekilde. Prostat kanserlerinde de e, iyot, radyoaktif bir iyot, e, iyotu kalıcı olarak yerleştirmek prostat kanseri tedavisinde bir, bir dönem kullanılmıştır. Ama artık onlarda da daha çok eksternal radyoterapi tedavileri yapılmakta. Onun dışında şey olarak da bir de temel olarak da onu da söyleyeyim. Bunlar uygulanış biçimleriydi. Hangi tür tarzda uygulama yapılabilir? Birinci yaptığımız, en çok da yaptığımız o meme kanseri olsun, akciğer kanseri olsun, rektum kanseri veya pankreas kanseri gibi benzer kanserlerde veya yumuşak doku kanserlerinde ameliyattan sonra tümör yatağında yeniden o tümör hücresinin ortaya çıkmaması, yani hastalığın tekrarlamaması, nüksetmemesi amacıyla yapılan adjuvan radyoterapiler en sıkça yaptığımız tedaviler.
Neoadjuvan tedaviler dediğimiz ona sıklıkla rektum kanserlerinde, büyük tümörlerde cerrahın ameliyat edemediği, cerrahın ameliyat etmekte zorlandığı kanser türlerinde tek başına radyoterapi veya kemoterapi ile birlikte olabilir. E, ameliyat öncesi beş haftalık ortalama tedaviler yapılmakta. Tümör ve tümör dokusu küçülmekte, cerrahın ameliyat edebileceği noktalara gelemekte. Buna biz neoadjuvan tedavi dediğimiz tedaviler de bunlar. Adjuvanı zaten söylemiştim. Bir de primer radyoterapi dediğimiz biraz önce de bahsettiğim gibi prostat kanseri gibi ses telleri kanserinde de hiçbir şekilde radyoterapi ve cerrahi, kemoterapi ve cerrahiye gerek duymadan direkt radyoterapiyle tedavi etmek mümkün.
Hocam son dönemlerde hedefe yönelik tedavileri de çok duyuyoruz. Sanırım e, radyoterapide de böyle bir şey var. Hedefe yönelik atış.
Şimdi hedefe yönelik tedaviler genelde medikal onkologların daha çok işte e, hedefe yönelik ilaç tedavileri şeklinde yapılıyor. Bizim hedefe yönelik tedaviler dediğimiz iki ana noktada toplanabiliyor. Biri S L S diyoruz, birine S P artı diyoruz. Yani özetle sitotaktik radyo cerrahi demek. Yani bir nevi cerrahi, cerrahi bir işlem yapmış oluyoruz. Yani örnek vere, verecek olursak küçük hücreli, küçük bir tümör akciğer kanserinde S P R T yapabilirsiniz. Bir e, baş boyun kanserinde uygulayabilirsiniz. Yani gırtlak, nazofarenk birçok kanser uygulamak. Sıklıkla bizim bu hastanede uyguladığımız meme, akciğer veya benzeri kanserlerin beyin metastazları oluşuyor. Beyin metastazlarında cerrahi müdahaleye gerek duymadan hedefe atış dediğimiz, yani bir veya üç fraksiyon dediğimiz veya bir veya üç seansta biz e, beyindeki o tümörleri ablasyon dozu dediğimiz bir doz vererek, yani öldürücü doz, onu yok edici doz dediğimiz dozu vererek bunları tedavi edebilmekteyiz. Yine karaciğer metastazlarında, akciğer metastazlarında, kemik metastazlarında özellikle tek lezyondarsa, yani hastanın yaşama şansı çok uzunsa, yaşama şansı çok fazlaysa mutlaka S L S, S P R tedavileri yapılmalıdır.
Peki hocam radyoterapinin etkileri nasıl olmaktadır?
Radyoterapinin temel etkisi yani kemoterapik ajanlardan çok farklı değil. Yani e, hücrenin D N A yapısını bozmak. Hücrenin D N A yapısını bozarak hücrenin çoğalmasını, büyümesini, sayısal olarak artmasını önlemek. Kanserli hücreler genelde çok hızlı büyüyen, çok çabuk bölünen, mitotik bölünme dediğimiz bölünmeleri çok fazla yapabilen, e, o yüzden de hızla büyüyüp bütün normal dokuları da işgal ederek vücudun belli bir yerinde büyük e, işe yaramayan dokular oluşması demektir. Kanserin aslında tanımı bu aslında. E, işte o dönemde radyoterapi verdiğimiz zaman o kanserli dokuya O hücrelerin bölünmesini, çoğalmasını önlemek ve dolayısıyla kanserli hücreleri durdurmak, hatta öldürmek. Amacımız bu. Yani radyoterapinin temel şeyi de bu. E, tedavi yöntemi de bu. Ha tabii bu arada e, normal dokular da D N A'larında bozulma oluyor. <clears throat> Ama aynı e, uygulamalar, radyoterapi uygulamalarına biz beş gün tedaviden arkasından iki gün hasta dinlendiriliyor. Yani beş gün tedavi, iki gün boş şeklinde yapılan tedavilerde de normal dokular kendilerini tamir edebilirken, D N A yapısını düzeltebilirken kanserli doku D N A'sını düzeltemez. Yani o tekrar kendini tamir edemediği için normal doku tekrar eski haline gelirken kanserli doku bu arada yok olmuş olur. Ana hedef, ana amaç, ana prensip bu.
Hocam, hastalarımızın en çok merak ettiği sorulardan birisi de radyoterapinin yan etkileri. Ee, bize en çok şunu sormuşlar. Ya, radyoterapinin yan etkileri var mıdır? Organlara zarar verir mi?
Evet. Tamam. <laughs> Güzel bir soru. Hastalar bütün bu soruları her gün bana da soruyorlar zaten de. E, radyoterapi eskiden iki boyut tedaviler yapılıyordu. Yani kobalt altmış cihazlarıyla <clears throat> veya konvansiyonel e, lineer akseleratörlerle iki boyutlu e, skopu dediğimiz veya simülatör dediğimiz cihazlarla alanlar planlanarak tedaviler yapılıyordu. Bu da e, kanser dokusunu çok odaklanamadığımız için mutlaka geniş alanlar veriyorduk. Marj dediğimiz tümörü kaçırmamak için, tümörü atlamamak için geniş alanlar vermek zorunda kalıyorduk. Bu da tabii çevre doku, dokularda çok olumsuz etkiler yapıyordu. E, kobalt altmış gibi radyoaktif e, kaynaklarla kullanılan cihazlar vardı. Onlar ciltte yüksek dozlar oluşturduğu için cilt yanıkları, e, deri yanıkları çok fazla oluyordu. Şimdi tabii bu bilgisayar programları, bilgisayar sistemleri geliştikçe bunlar bizim direkt radyoterapi cihazlarımızın da gelişmesine vesile oldular. Şu anda biz üç boyutlu bilgisayarlı planlamalar kullanıyoruz. Bu her hastanın tomografik görüntülerini alıp onun orada hedeflediğimiz, tedavi edeceğimiz alanları ayarlarken ayrıca çevresinde de örneğin akciğerde yemek borusu, şey dokuları, damar dokuları veya rektum tedavisi veya prostat tedavi ederken rektum veya mesane gibi idrar torbası veya bağırsak gibi dokularında mutlaka bir doz alacağını biliyoruz. Amacımız zaten o dozları düşürüyoruz. Yani üç boyutlu planlama yapabildiğimiz için bir de bizim cihazımız ark tedavi dediğimiz üç yüz altmış derece dönerek tedavi yapabildiği için o bölgedeki dozları Biz onların bir e, alabildiği doz miktarı vardır. Yani bağırsakların, idrar torbasının, yemek borusunun o dozları geçmemeye çalışıyoruz. Hastalarda tabii ki geçici olarak yutma güçlüğü veya bir idrarda yanma, idrar zorlukları veya büyük abdest yapmakta sıkıntılar olabiliyor. Veya ciltte hafif bir kızarıklık ama eskisi kadar iki boyutlu cihazlar kadar değil. Çok daha hafif bir lezyonlar oluşuyor ve genelde tedavi bitiminden hemen sonra da bir hafta on gün içinde düzelen şeyler. Yani yan etkiler mutlaka olur ama eskisi kadar yüksek, çok büyük yan etkilerimiz artık yok.
Çok güzel bir haber bu da bizler için. Ee, hocam maalesef her hastanede radyasyon onkolojisi ünitesi bulunmamakta.
Evet.
Ben bu noktada e, sizlerin Medical Point Gaziantep Hastanesi Radyasyon Onkoloji Ünitesi'nde yapmış olduğunuz tedavileri hastalarımıza kısaca özetlemenizi rica edeceğim.
Tabii, tabii çok net bir şekilde anlatabilirim. Şimdi bizim e, Medical Point Hastanesi'ndeki cihazımız marka vermek falan olarak <laughs> değerlendirilmesin. TrueBeam cihazı kullanıyoruz. TrueBeam cihazının özelliği şu. TrueBeam cihazı hem çok ince kesitli alanlara girebilme şansı veriyor bana, hem daha geniş kesitli alanlara girebilme şansını veriyor. Bunun anlamı şu. Hem eksternal dediğimiz meme kanserinde, akciğer kanseri, bağırsak kanseri, baş boyun kanserleri, beyin tümörleri gibi tümörlerde hem eksternal tedaviyle onları tedavi etme şansını bana verirken hem de o milimetrik alan açabilme özelliği ve ark, ark tedavisi, yani her taraftan çok fazla alandan yüksek enerjiler vererek tedavi edebilmek de bana cer, radyo cerrahi dediğimiz atış, atış dediğimiz, hani insanlarımızın nokta atış diye tanımladığı atışları çok rahatlıkla hem beyine, hem beyin dokusuna, hem akciğere, hem karaciğere veya kemiklere bunları yapabiliyoruz. Yani benim cihazım şu anda bana bütün bu imkanları veriyor. Yani bu nokta atış için aslında çok daha önceleri CyberKnife ve Gamma Knife diye cihazlar üretildi. Ama Gamma Knife sadece beyinde sınırlı. CyberKnife'de robotik bir e, nokta atış yapan bir cihaz. Ama onun da eksternal radyoterapilerde alan, alanı kısıtlı. Yani her türlü eksternal radyoterapi yapabilme şansı yok. Ondan dolayı bu tür cihazlar daha e, rağbet görüyor şu anda. Yani TrueBeam gibi cihazlar. Çünkü ben burada her türlü eksternal radyoterapi yapabiliyorum. Her türlü radyo cerrahi dediğimiz atışları yapabiliyorum. S B R dediğim vücut ışınlamalarını yapabiliyorum.
E bu imkanların hepsini bana bu cihaz sağlıyor. Ha ben sonuçta da burada söylemiş oldum. Biz burada tüm kanser hastalarının eksternal dediğimiz ameliyat sonrası, ameliyat öncesi veya direkt prostat gibi, baş boyun gibi kanserlerinde direkt radyoterapimize yapabiliyoruz. Ameliyat sonrası adjuvan dediğimiz meme gibi veya ona benzer akciğer gibi, rektum gibi, pankreas gibi kanserlerin tedavilerini de yapabiliyoruz. <clears throat> Bazı şeylerde cerrahın ameliyat edemediği büyük tümörlerinde neoadjuvan dediğimiz kemoterapiyle birlikte genelde tümör küçültme tedavilerini yaparak cerrahlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yani bizim şu anda e, internal dediğimiz brakiterapi tedavisi, yani içten e, radyoaktif <clears throat> madde yerleştirerek yapılan tedavi dışında bütün tedavileri yapma imkanımız var.
Ali İhsan Hocam, programımızın bitimine de yaklaşmışken izleyicilerimize radyoterapi öncesi sonrasında e, ne gibi önerilerde bulunmak istersiniz? Vermek istediğiniz mesajlarınız var mıdır?
Tabii ki. <clears throat> Şimdi radyoterapiye gelen hastalar genelde bir endişeyle geliyorlar. Yani kemoterapiyi iyi kötü biliyor, ilaç tedavisi alacak. Ameliyat zaten biliyor, önceki öncelikleri ameliyat zaten. Önce zaten iyi bir cerrah bulmaya çalışıyorlar, ameliyat başarılı olsun diye. Ameliyat oluyor, kemoterapi, sonra radyoterapi dendiği zaman radyoterapiyi bir bilinmez bir şey olarak geliyor. Radyoterapi önemli bir tedavi. Yani kanser tedavilerinin dünyanın gelişimine baktığımız zaman ilk defa kanser tedavileri radyoterapiyle yapılmıştır. Yani kemoterapinin olmadığı dönemlerde, ilaç tedavilerinin olmadığı dönemde baryum çubuklarıyla başlayan bir tarihsel maceramız var. Baryum çubuklarıyla tedaviler yapılmış. Geçmiş tarihler, bin sekiz yüzlerden bahsediyorum yani. Çok eski. Radyoterapiden çok e, çekinmemeleri gerekir. Radyoterapi çünkü önemli bir tedavi. Yani mutlaka olmasam olur mu diye çok soran hastalarımız da oluyor. Hayır, bu tedavinin bunlar bir parçası. Ne kadar cerrahi ne kadar önemliyse, kemoterapi ne kadar önemliyse, radyoterapi de en az onlar kadar önemli tedavi. Yani bir meme kanserini aldınız, iyi bir ameliyat yaptınız, iyi bir kemoterapi verdiniz ama radyoterapi yapıp da lokal nüks dediğimiz hastalığın tekrar etmesini önleyemezseniz bütün yapılan işler boşa gider. Öncelikle radyoterapiye karşı bu ön yargılardan bir kurtulmalarını rica ediyorum hepsini. İkincisi, radyoterapi aşamasında hastalarımızın büyük çoğunluğunun farklı bölgelerde, farklı yerlerde, farklı pozisyonlarda tedavileri yapıldığı için onlara önerilerde bulunuyoruz. Yani sıkışık gelmesini söylüyorsun prostat kanserinde veya diğerlerinde bağırsaklarınızı boşaltıp gelmesini, aç gelmesini, işte iki saat önceden bir şey yiyip içmeyi bırakmasını hastalarımıza birçok önerilerde bulunuyoruz. Yani kol, kolunun şu şekilde kaldırılması lazım, bu şekilde. Hastalar bunları çok e, Önemsemiyor olabilirler ama cidden önemli. Bir prostat kanserinde mesanesi dolu olmazsa, bağırsağı boş olmazsa mesanesine de bağırsağına da zarar verir. Yani doktorların uyarılarına, teknisyenlerin uyarılarına ciddi bir şekilde kulak versinler. Ve bizim uyarılarımız şeklinde e, tedavilerine devam etsinler. Bir de randevu saatleri mesela önemli bir şey, çok basit gibi geliyor ama yani hemen hemen yirmi dört saatte bir radyoterapi almak gerekir.
Tabii ki.
Yani dört saat beş saat önce almak, dört beş saat sonra almak çok sağlıklı bir şey değil. Yani onda alıyorsanız her gün on civarında radyoterapi almak, radyoterapi siklusu açısından da önemli bir şey. Yani tedavinin verilmeyi açısından önemli bir şey. O yüzden radyoterapi saatlerine dikkat etmeleri gerekiyor. Doktor ve teknisyen arkadaşlarımız uyarılarına dikkatli bir şekilde dinlemeleri gerekiyor. Onun dışında radyoterapi öncesi hastalara önerebileceğim bir şeyler yok. Ama bir de bizden çekinmesinler. <laughs>
<laughs> Çok sağ olun hocam.
Tamam.
Medical Point Gaziantep Hastanesi Yaşama Dokunanlar programımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Radyasyon onkolojisi uzmanı Ali İhsan Şeran hocamıza ve siz değerli izleyicilerimize bizlere kıymetli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederiz. Dilerseniz canlı yayınımızın tekrarını Medical Point Hastaneler Grubu YouTube kanalımızdan da izleyebilirsiniz. Bir sonraki yayınımızda tekrar görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın, iyi akşamlar dileriz.
İyi akşamlar diliyorum.